Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Miçotakis Amerikan Kongresi'nde Türkiye'yi hedef aldı, asla kabul etmeyeceğiz dedi. Amerika Kongresi'nde konuşma yapan Yunanistan Başbakanı Miçotakis, Türkiye'nin Yunanistan hava sahasını defalarca ihlal ettiğini iddia ederek Kıbrıs'ta iki devleti çözümü asla kabul etmeyeceklerini dile getirdi. Bir dizi ziyaret için Amerika'da bulunan Yunanistan Başbakanı Miçotakis dün Amerikan Başkanı Joe Biden'la görüşmüştü. Bugünkü ziyaretlerine devam eden Yunan Başbakan Amerikan Kongresi'nde bir konuşma yaptı. Konuşmasında İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliklerine verdikleri desteği anlatan Miçotakis, Ukrayna-Rusya savaşı hakkında da konuşarak Ukrayna'nın yanında Putin'in saldırısınınsa karşısında duruyoruz. Rusya başarılı olmamalı dedi. Yunanistan-Amerika ilişkilerine de değinen Yunan Başbakan sözü Türkiye'ye getirdi. Ankara'nın bölgede provokatif bir duruş sergilediğini ve uçaklarımızın Türkiye uçaklarını vurmak zorunda kalacağını söyleyerek adeta Türkiye'ye savaş tehdidi yaptı. Yunan hava sahasını sürekli ihlal ettiklerini ileri süren Miçotakis, Kıbrıs'ta iki devletli çözümü asla kabul etmeyeceklerini söyledi. Kıbrıs'ın bölünmesine izin vermeyeceklerini ifade eden Yunanistan Başbakanı Miçotakis, buradan tüm otoriter liderlere bir mesaj göndermeliyiz. Bu nedenle son 48 yıldır bizi rahatsız eden bir konuya dikkat etmenizi rica ediyorum. İki devletli çözümü ve Kıbrıs'ın bölünmesini kabul etmeyeceğiz. Yunanistan her zaman komşularına dostluk eli uzatır, ancak komşularımızla olan anlaşmazlıklarımızı çözmek için uluslararası hukukta tek bir çerçeve vardır. Ulusal egemenliğimizi ve egemenlik haklarımızı ihlal eden hiçbir eyleme izin vermeyeceğiz. Buna adalarımız üzerinde yapılan ihlal uçuşları da dahil. Biz onları uçaklarımızla engelleyeceğiz. Bu yüzden bölgeye askeri teçhizat tedariki konusunda karar verirken NATO'nun Güneydoğu kanadındaki istikrarsızlık riskini göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum ifadelerini kullandı.